Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sultan Papağanı nasıl değerlendirebileceğinizi göstereceğim. Kötü, yaygın diyelim. Herhangi. Tamam, onayla. Bakın arkadaşlar, ben biliyor musunuz bu köpeği Joker Sadık Dost, Hopşu Tavşan ve Pug'la üçünü de aynı anda değerlendirdim arkadaşlar. Sadece köpeği. Nasıl yaptım merak ediyorsanız köpekten Sultan Papağanı aldım. Sultan Papağan'dan şey aldım, kaplan aldım. Kaplandan sonra domuz aldım. Domuzdan sonra da şu hani bir tane ID güncellemesi vardı ya. Oradaki tavşanı aldım. Oradaki tavşandan sonra da şey adını unuttum. Kar baykuşu. Ondan sonra da o dediklerim işte. Böyle alınıyor. Bugün bu videoda da onu deneyeceğiz. Neyse, başlayalım. Birilerinden şimdi <laughs> kaplanı şimdi değerlendirelim. Bir seviye takası yapalım. Şununla aynı seviye. Sıra dışı. Sıra dışı, kötü, sıra dışı. Kötü, kötü. Kötü, sıra dışı. Kötü, kötü. <laughs> Bunları vermez ki ona. 2019 peti heh. Tamam. Acaba verir mi ya? Lütfen. Acaba verir mi? Lütfen diyelim. Ya video oyunu diyeyim. Video oyunu gerçekten yalan söylemiyorum. Video oyunu, video oyunu. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Bu video her... Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Evet. Ya YouTube'a çıkıyorsunuz, daha ne istiyorsunuz ya? <laughs> Neyse, kaplana dönüştürdük. Köpek de az önce de Sultan Papağanı aldım, onu gösteremedim. Bu video harika görünüyor. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz ya. Kimse istek atmıyor mu?
Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Oh. Of. Aa, benim gibi mavi takımda. Melisacı tamam. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz diyelim. Video oyunu. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Ne diyorum? Anlamadım. Gerçek. Gerçek. Aa, kanadını da atarım. Gerçek. Gerçek. Gerçek hayatta. Gerçek hayatta. Bir saniye. YouTube adım. Ada'nın Oyun Dünyası. İstersen bak yani. Bugün atacağım videoyu. Gerçekten. Gerçek hayatta, gerçek hayatta. Gerçekten, gerçekten. Gerçek hayatta. Video oyunu. Bugün kanalım için video çekiyoruz. İnanmazsan inanma vallahi. Çekiyorum. Video bittikten sonra bakarsın. Gerçek hayatta. Ne? Ne anlamadım. Neden? Aa, keşke bir baksaydı da öyle gitseydi. Yalan söylemiyorum. Bakın, yalan söyleyenler yüzünden beni yalan söylüyor sanıyorlar. Lütfen lütfen, bugün kanalım için bir video çekiyoruz.
Gerçek hayatta bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Hadi ya, ben dün nasıl kazandım o zaman Joker Sadık Dostu köpekle? Lütfen ya. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Kimse inanmıyor ha. Of. Kaplanla kaldık mı şimdi? Üf hadi ya, 7 dakika oldu hala kaplan. Hayır. Hayır. Al, al göstereyim. Videoya çıkarsan şimdi admin'e şikayet edersen bir daha PKX'de oynayamazsan görürsün. Gerçekten. Allah Allah. Kaplanla kaldık şimdi. Özgü yapınca inanıyorsunuz ünlü diye. Hadi ya. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Kötü, sıra dışı, kötü, sıra dışı. Kötü, sıra dışı. Kötü, sıra dışı, sıra dışı. Peki, sıra dışı. Sade. Acaba kabul eder mi? Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Lütfen diyelim. Ay. Tamam, kabul et, lütfen kabul et. Oh. Sadece bir köpekten at ve inek aldık arkadaşlar. Evet, ama önce Joker Sadık Dost almıştık. Olsun, şimdi de bunu değerlendirip belki Joker Sadık Dost'tan da bazıları ayıcık oluyor. Belki köpekten ayıcıya dönüştürebileceğiz. Joker Sadık Dost alırsak tabii. Lütfen diyelim.
Bugün kanalım için bir video çekiyorum. Tamam. Ya burası çok ne bileyim.